Bu dönem performans uygulamasını devre dışı bırakıyoruz. Tavandan bu performansı vermeyi bugün itibariyle Sayın Maliye Bakanlığımız onayladılar.
Manisa'daki bir ambulans şoförü aylık performans ücreti adı altında hesabına 7 lira 24 kuruş yatırıldığını görünce şaşkına döndü.
Ağustos ayındaki ek ödemelerimizi dahi almadık.
Sağlıkçılarımıza şahsım, ailem, milletim adına selamlar, sevgiler.
Bu alkışlar.